Merhaba sevgili yay ve yükselen yay, öncelikle hepinize keyifli bir hafta dilerim. 15 ila 21 Aralık haftasında sizleri neler bekliyor, bakalım. Bu hafta seni en çok etkileyen iki temel gökyüzü hareketi var. İlki Güneş'in Oğlak'taki ilerleyişi ve Merkür'ün aynı burçta retro yapması. İkincisi Mars'ın yaydaki güçlü konumu, ayrıca Balık'taki Satürn, ev aile düzeni ve sorumluluklarla ilgili konularda seni sık sık yoklamaya devam ediyor. Tüm bu hareketler neden sürekli gerçekçi olmak zorundayım hissini getiriyor? Çünkü Güneş Oğlak'a yaklaştıkça hayatının finans ve kaynaklar alanını aktifleşiyor. Bu durum yayın, yük hafifletme ve deneyim odaklı yaşama isteğiyle çelişiyor. Normalde bir planı kağıda dökmek istemediğin anlarda bile, harcamaların, gelir dengen, ilerideki projelerin ne kadar sürdürülebilir sorusu seni sıkıştırıyor. Bu baskı kötü değil, sadece seni sağlamlaştırmaya çalışan bir enerji. Merkür Retrosu neden seni özellikle maddi konularda geriye çekiyor? Çünkü retro Oğlak'ta, geçmiş harcamaları, unutulan ödemeleri veya yeniden düzenlemen gereken maddi yükleri önüne getiriyor. Yay doğası genelde, hallederiz diyerek erteler. Ertelenen şeyler halının altından çıkabilir. Eski bir iş başvurusu yanıt verebilir, uzun süredir bekleyen bir ödeme gündeme gelebilir, hatta geçmişte anlaşamadığın biriyle hesap kapatma girişimi olabilir. Mars'ın yayda olması, hareket, cesaret, hız ve bitmemiş işleri tamamlama isteği getirecek. Fiziksel enerjin artıyor, yürüyüş yapmak, bir hedefe koşmak, yeni bir kursa başlamak veya uzun süredir durduğun bir projeyi bitirmek için güçlü zamanlar. Mars aynı zamanda tepkiselliği artırır, bu yüzden, niye şimdi böyle çıkış yaptım dediğin anlar da olabilir. Tepkilerin daha çabuk, kararların daha net. Bu, özellikle iş hayatında seni avantajlı kılıyor, liderlik tarafın daha görünür olacak. Bu hafta ilişkilerde neden gerçeklerle yüzleşme eğilimindeyim dersen. Çünkü Satürn'ün balık konumu, duygusal sorumlulukların ve aile ile ilgili beklentilerin üzerinden geçmene neden oluyor. Yay için bağlılık konuları bazen yorucu olabilir. Kısıtlanma hissine tahammülün düşer. Fakat bu hafta, özellikle aile bireyleri veya uzun süredir tanıdığın kişilerle konuşurken, bu konu böyle gitmez cümlesini kendine sık sık söylüyorsun. Satürn seni duygusal disipline çağırıyor. Geçmişte ertelediğin aile içi görevler veya ev düzenine dair küçük ama yorucu detaylar tekrar karşına çıkabilir. İş ve kariyerde Oğlak enerjisi seni somut bir zemine çağırıyor. Yay genel olarak geniş planlar yapmayı sever ama detaylarla uğraşmak istemez. Bu hafta ise tam tersine detaylara eğilme zorunluluğu doğuyor. Bir proje için bütçe hazırlamak, teklif dosyası düzenlemek, çalışma planını yeniden yapılandırmak, uzun vadeli bir eğitimin maliyetini hesaplamak gibi. Güneş ve Merkür'ün etkisi bunları tetikliyor. Ayrıca yöneticilerden gelen netleştirme talepleri artabilir. Aşk hayatında Mars kendine güvenini artırırken Satürn içsel bir süzgeç çalıştırıyor. Normalde tanıştığın birine kolayca ısınabilirken bu hafta, bu kişi benim yaşam tempoma uyabilir mi sorusunu daha erken soruyorsun. İlişkisi olan yaylar için ise birlikte alınacak maddi kararlar konuşulabilir. Bir sorun varsa kökten çözme isteği ön planda. Bu, tartışma yaratabilir, sonuç ise netlik verir. Mars yayda olduğundan seni yola çağırıyor, hareket istiyorsun, fakat Oğlak enerjisi, önce işleri toparla diyor. Bu iki enerji arasında sıkışmışlık hissi belirgin. Mini kaçamaklar iyi gelir ama büyük planlar için acele etmemen daha iyi.
Retro döneminde rezervasyon, ödeme veya belge planlarında karışıklık riski var. Sağlık açısından Mars enerji verir ama aynı zamanda bedeni tüketir. Yay bölgesine denk gelen kalça uyluk bacak bölgesinde hassasiyet artabilir. Kas zorlanmaları veya tempodan kaynaklı küçük yorgunluklar görülebilir. Özellikle iş finans konularını düşündükçe zihnin kapanmayabilir. Düzenli uyku ve küçük molalar önemli. Bu hafta yayın en çok kazanma ihtimali somutlaştırdığı yerde olacak. Yani bir fikrini yazıya döktüğünde, bir projenin rakamlarını hesapladığında, bütçeyi netleştirdiğinde, borç alacak konularını temizlediğinde. Yayın doğal yaratıcılığı Mars ile birleştiğinde çok verimli olabilirsin, fakat Merkür Retrosu nedeniyle acele imzalar, hızlı vaatler veya alelacele yapılmış ödeme kararları risk oluşturur. Netlik kazanmadan büyük adım atmamak iyi olur. Haftanın yaya sorduğu ana soru. Bir fikri uçurmak için önce zemini sağlamlaştırmaya hazır mısın? Senin cevabın ne olursa olsun gökyüzünün mesajı net. Hayal değil, yapı şart. Yay enerjisinin genişleyen doğası ile oğlakın daraltan ama sağlamlaştıran enerjisi çarpışıyor. Eğer ruh enerjini gerçekçi planlarla birleştirirsen, yılın son haftalarına çok daha düzenli ve net bir şekilde girebilirsin. İyi haftalar. Beğendiyseniz abone olmayı ve yorumlarda kendi burcunuzu yazmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek üzere, sevgiler.